Merhabalar, Hız Yayınları yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test yetmiş üç. Birinci oyuncu sadece mavi bölgeyi, ikinci oyuncu ise sadece sarı bölgeyi kullanabilmektedir. Buna göre ikinci oyuncunun kullanabildiği alan, birinci oyuncunun kullanabildiği alandan kaç birim kare fazladır? Önce isterseniz birinci oyuncuyu bulalım, alanı ne kadar? Eşkenar dörtgen olduğu için köşegenlerin uzunluklarını çarpıp ikiye böleceğiz. Birinci oyuncu sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört birim karelik alanda oynayabiliyormuş. Bunu bulduk. İkinci oyuncuda şuna dikkat edeceğiz. Burada bir yamuk var aslında. Ama kare şeklini çıkartmış. Yani önce yamuğun alanını bulalım. Sonra içerideki karenin alanını çıkartalım diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tabanlar şu çizmiş olduklarım. Diğeri ise dik olan yükseklik olacak. Şimdi buna göre alanımızı bulalım. Alt taban ve üst tabanın toplamları yirmi. Yüksekliğimiz çarpı on beş bölü iki geldi. Ne yapıyorduk? yirmi çarpı on beş de yapabilirim. Burada yirmi ile ikiyi de sadeleştirebilirim. Kolay olması için yirmi ile ikiyi sadeleştirirsem on kalır. Yani on çarpı on beşten yüz elli birim kare yamuğun tamamı geldi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor burada? Karenin alanını çıkartmam gerekiyor demiştik. İnceliyoruz. Karenin alanı altıya altı. O zaman alanla eşittir diyelim. Karenin alanı iki kenarın çarpımıydı. otuz altı birim kare buradan geldi. O zaman yüz elli eksi otuz altı yaparsak yüz on dört birim kare sarı yeri bulmuş oluruz. Yani ikinci oyuncunun oynayabildiği yeri. O zaman ne kadar fazla diye sorduğuna göre yüz on dörtten yirmi dördü çıkartırsak doksan birim kare daha fazla olduğunu bulabiliriz. A B C E dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. İlk şekil bir dikdörtgen. Yukarıda dikdörtgeni iki eş parçaya bölmüş. dokuz dokuz olarak bölünür. Daha sonra böldüğü o üçgeni kesip atıyor. Bu durumda yukarısı dokuz, alt kenarı on sekiz, yüksekliği on olan bir yamuk elde edilir. Alanı sorduğu için yapacağımız işlem tabanları toplamak, bulduğumuz cevabı yükseklikle çarpıp ikiye bölmek. O zaman yirmi yedi çarpı on bölü iki deriz. Bu da iki yüz yetmiş bölü iki olur. yüz otuz beş santimetre kare yanıt bulunur. Cevabımız Adana geldi.
Buna göre çim ekilecek alan kaç metrekaredir? Ölçüleri verilen sitedeki yapılar için yeşil boyalı alana çim ekilecektir diyor. İlk önce bütün alanı bulalım. Bütün alanı incelediğimizde dikdörtgen şeklinde bir bölge verilmiş. Kenarlarına bakarsak uzun kenarı seksen metre, kısa kenarı elli metre. Bu ikimizin, iki sayımızın çarpımı dört bin metrekare gelecektir. Şimdi tek tek alanlarımızı bulalım. A blok ne kadar yer kaplıyor? A blokla B blok bu arada ölçüleri aynı. O zaman bir tanesini bulup iki ile çarpabiliriz. Bunu yaptığımızda yirmi çarpı yirmiden dört yüz buluyoruz. İki tane oldukları için toplamı sekiz yüz metrekare diyebiliriz. Blokları bulduk. Marketi bulalım. kırk çarpı beşten iki yüz metrekare marketi bulduk. Kafeteryayı da bulalım. Kafeterya üçgen, buna dikkat ediyorum şimdi. Çünkü üçgende iki kenarı, yani kenar ve yüksekliği çarpıp ikiye bölüyorduk. O zaman bin sekiz yüz bölü ikiden dokuz yüz metrekare bulacağız. Şimdi bu harcanan miktarları benim toplamam ve bütün alandan çıkarmam gerekiyor ki yeşil alanı bulayım ne olduğunu. Topladığımda hepsini bin dokuz yüz metrekare geldi. Neyden çıkartıyorduk? dört bin metrekareden, çünkü tamamı dört bindi. Bu durumda iki bin yüz metrekarelik yer çimler için kalacaktır. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki A B C D yamuğunda D E diktir D C'ye ve D C kenarı beş birim olduğuna göre alanla ilgili de şu söyleniyor. A B C D yamuğunun alanı D E C üçgenin alanının üç katıymış. Buna göre A B kenarı nedir diye bize sorulmuş. Burada kenardan yorum yaparak gidelim. Çünkü burada verilen yükseklik aslında hem yamuğun hem de üçgenin yüksekliğidir. Ben üçgende alanı nasıl buluyordum? Hemen yazalım. Sadece beş ile H'yi çarpıp ikiye bölmem gerekiyor. Yamukta ise istenen kenarla beşi toplayıp bunları yükseklikle çarpıp ikiye bölmem gerekiyor. Bana şimdi şunu söylüyor soru. Bu alttaki üç A'ya eşitse bu A'ya eşitmiş. Yani alttaki onun üç katı olması gerekiyor. Bu durumda şuradaki ifadeyi açarsam A B ile H'nin çarpımı artı beş H bölü iki üç A'ya eşit oluyor. Aslında formülü incelediğimde şunu görüyorum. Zaten şu kısım bana ayırırsam ben bunları A B çarpı H bölü iki beş H bölü iki olarak ayırırsam beş H bölü iki yukarıda üçgen alanı olduğu için A olarak verildi. Yani bizim buradaki sayımız iki A olmalı.
Bunun iki A olması için de buradaki sayım A olarak verildiğine göre bakıyorum ne farklı diye, sadece H'ler aynı, ikiler aynı, A B var. Ve iki katı olması için diyorum ki o zaman A B'nin beşin iki katı kadar olması lazım. Yani on birim olması lazım diyorum. Cevap Ceyhan geliyor. N L köşegeni üzerine seçilen P noktası için N P eşittir N M olduğuna göre P M N kaç derecedir diye sorulmuş. Bir köşegenden bahsediyor. İlk önce bunu çizelim. N L köşegeni denilmiş. Hemen şu şekilde köşegenimizi yerleştiriyoruz. Üzerinden seçilen bir nokta diyor. Şimdi burada N P'nin N M'ye eşit olması beklendiğine göre şöyle bir nokta seçelim. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşitmiş. Devam ediyoruz. N M kenarının uzunluğunun da iki katıymış N L köşegenin uzunluğu. Bu durumda buradaki uzunluk da onlara eşittir. Bize P M N açısını soruyor. Yani diğer köşegeni de çizecek olursak, dikdörtgende köşegenler birbirini ortaladığı için bunlar da eşit gelecek. P M N olarak sorulan o açımızda şurası olmuş olacak. İncelediğimizde hepsinin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. P M N üçgenine bakarsak bütün kenarlar birbirine eşit bu üçgende. Bu durumda bizim açımız, şöyle yazalım. P M N açısı yüz seksen bölü üçten bulunur. Eşit paylaşacakları için altmış derece olarak da açıyı buluruz. Cevap Adana geliyor. İki farklı paralel kenar verilmiş. Boyalı alan kaç birim karedir diye soruluyor. Bizim burada yapmamız gereken tek tek alanlarını bulmak. Önce büyük olanın alanıyla başlayalım. Büyük alan on iki çarpı dokuzda bulunur. Çünkü dokuz ona dik inmektedir. O zaman yüz sekiz olarak birim kare alanı buluyoruz. Küçük alana geçelim. Küçük paralel kenarın kenarı altı, yüksekliği de altı. Alan otuz altı birim kare gelir. Aradaki fark taralı alanı, yani boyalı alanı verecektir. O zaman yüz sekiz eksi otuz altı yaparsak yetmiş iki birim kare olarak cevaba ulaşırız. Denizli şıkkı. A D on birim, A B C D alanı yüz yirmi birim kare olduğuna göre D C nedir diye sorulmuş. Burada bir bilgi var. D C A B'nin iki katı. Yani burası x ise D C iki x'miş. Bu bir yamuk olduğuna göre formülümüzü hemen uygulayabiliriz. Ne yapmamız gerekiyordu? İki tabanı toplamak. X ve iki x'i topluyoruz. Yükseklik on, on ile çarpıp ikiye bölüyoruz. Alanı zaten vermişti. Yani burada yazmış olduğumuz bu ifade yüz yirmiye eşit olacak şimdi. üç x çarpı on bölü iki.
O zaman ikiyi karşıya atarsak iki yüz kırk. üç ile onu çarparsak otuz x'e eşit. O zaman yirmi dördü üçe böleriz. X eşittir sekiz olarak bulunur. Yalnız bizden hangisini istemiş? A B'yi istememiş. D C'yi istemiş. D C'yi biz iki x demiştik. O yüzden iki çarpı sekizden on altı birim olarak cevaba ulaşıyoruz. Bir dikdörtgenin çevresi otuz dört birimdir diyor. Bu dikdörtgen alanının en küçük ve en büyük değerleri. Şimdi çevre formülümüzü hemen hatırlayalım. İki tane kısa ve uzun kenarın toplamıydı. Yani otuz dört ikişer tanesinin toplamı olacak. Bize birer tanesi lazım. O zaman on yedi eşittir A artı B diyoruz. Şimdi yazalım. A ve B'ye değerler verdiğimizde alan nasıl değişiyor? bir ve on altı diyebiliriz. Toplamları on yedi yaptı. Alan on altı. iki, on beş. üç, on dört. Bu şekilde gidiyoruz. Nereye kadar? Birbirlerine en yakın oldukları değere kadar. Yani sekiz ve dokuzun toplamı on yedi olduğu için oraya kadar gidiyorum ve burada da alanı yetmiş iki buluyorum. O zaman benim alanım en küçük on altı oluyor. En büyük ise yetmiş iki oluyor. Bu da bize B şıkkında verilmiş. Katlama sonucunda olan Y R S T yamuğun alanının P R S T paralel kenarın alanı oranı kaçtır diye soruluyor. Yapılan işleme bakalım. T S on santimetre ve P R S altı santimetre olan P R S T paralel kenarı biçimindeki kağıt T Y doğrusu boyunca P T kenarı T S kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor diyor. O zaman nasıl bir azalma olur bakalım. Şimdi bu kısa kenar P T kenarı altı santimetre. Yani buraya geldiğinde altı santimetrelik yer kaplayacak. Bir de bunu düzlemsel olarak katladığı için şu şekilde olacak. Yani kesinti bu şekilde gelecek. O zaman burası altı ise burası da altı santimetre içeri girmiş olacak. Yani yamuğun alttaki tabanı dört santimetre kalacak. Yukarısı on olduğu için. Şimdi bu bilgilerden yamuğun alanını bulalım. Yamuk yazdık. Üst kenar on, alt kenar dört. Yüksekliğe h diyoruz bilmediğimiz için bölü iki. Yani on dört h bölü iki geldi. Bu da eşittir yedi h'ye. Aynısını paralel kenar için yapacağız şimdi. Paralel kenarda sadece tabanlı yüksekliği çarpıyorduk. Taban on, yükseklik yine h. O zaman burada kaldık. Alanı bulmuş olduk. Bizden soruda hangi ikisinin oranını istiyor diye bakıyoruz. İlk yamuk, daha sonra paralel kenar söylenmiş. O zaman yedi h bölü on h olarak yazılır. Zaten h'ler aynı olduğu için birbirini götürecektir. Geriye yedi bölü on kalır. Cevabımız Ceyhan gelir.